Efendim yanlış anlamayın ama ben Allah'ın emri peygamberin kabliyle Nadide kız kardeşinizi ailemle istemeye geldim.
Dur bakayım sen. Evet. Kimi?
Apartman görevlisi Ahmet abi.
Abi yetiş, kızı istiyorlar.
Oğlum sen kapıyı her çalanın üstüne niye düşüyorsun böyle?
Sizinle yanlış bir zamanda tanıştık. Ben Muhittin, ben Allah'ın emri peygamberin kabliyle.
Orada mı söylenir kapıda?
Gel içeri gel, gel içeri gel.
Arkadaşım içeri gir, içeri alın. Evet, alın içeri.
Ha.
Buyurun, buyurun.
Annem, babam ve memeleri. 4 kişi geldik. Annem ve babam. Sadullah'la Pıtır. Annemin elini bir günde öpebilen tek insansınız.
Memelerim de yanımda geldi.
Arkada.
Gerçekten böylesine samimi, içten bir ailen olduğu için o kadar mutluyum ki şu an. İnşallah zamansız rahatsız etmedik.
Yok yani her zamanki halleri.
Efendim çok rahatsız ettik. Merhabalar, Muhittin ben. Lütfen. Buyurun. Evet, o zaman ben Nilay'a yardım edeyim, bir kahve yapalım biz.
Evet.
Siz de bu arada annemin güzelliği karşısında donup kalın.
Kaç senedir berabersiniz?
Abim sen kaç senedir bu bebeğiyle berabersin? Söyle bakayım ne zamandır berabersiniz? Nerede tanıştınız?